Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunun Varus'tan sonra en kötü win rate'li nişancısı olan Aphelios oynuyoruz. Çok şaşırdım. Bence siz de şaşırdınız. Neden bu karakterin win rate'i bu kadar düşük onu da söyleyeyim. E-spor'da alınıyor ya. Ha, oradan maçı izleyen adam, adam diyor bunlar oynuyorsa ben de oynarım ne var diyor. Bir giriyor solo queue'ya. Tak. Jinx gibi bir şey sanıyor büyük ihtimalle. Kolay sanıyor yani. Jinx daha kolay tabii dümdüz. Ama bu öyle değil abi. Bu zor bir karakter. Yeteneklerin, silahların iyi bilinmesi lazım. Bunu genelde oyuncular atladığı için ben tek de denerim ya, ben hemen öğrenirim ya triplerinde oluyorlar. Bir güzel de bayılıyorlar. Karakterin win rate'inin içine etmişler. 40 küsür win rate'i var. Daha düşük bile olabilir hatta, bilmiyorum. Varus'tan sonra en kötü win rate de ADC. Yani bakalım bunu hak ediyor mu? Karşıda Lux support var. Bu ne demek arkadaşlar? Ekmek var karşıda. Ekmek. Bak. Ekmeği 2 levelde göstereceğim size şimdi. Dümdüz ekmek oluyor Lux support'la arkadaşlar. Bedava kill oluyor. Bu takası çok isteyeceğini düşünmüyorum.
Evet.
Geri dönüş vurmaya çalışacaklar. İyi, çok vuramadılar. Vurdular lan. Ama 2 olursam işte Lux öne çıkmalarını ben sana gösteririm. Bence ben 2 olmayayım.
Bu ne oluyor?
Uyarıyorum, olmayayım. Bitkinlikler atıldı.
Ölüyorum galiba. Ölmüyorum. Baitledim. Ölüyorum. Ama sen aldın. Oo, yatın 2'de 2'yi verin.
Ver ver 2'de 2. Ha, oradan sen vuramıyorsun da ben sana vurabiliyorum. <laughs> Şöyle alayım ben onu da. 2 levelde dedim. 2 levelde dedim ben yani. 2 olmayayım diye uyardım. Uyarmadım mı? Uyardım. Kimse diyemez yani. 2 level olduğumuz gibi de killleri götürdük arkadaşlar. Şimdi Lux'a gitmesi bir yandan mutlu ediyor, bir yandan üzüyor.
Deluxe'a git.
Çünkü harbi E'si birazcık saçma bir hasara sahip. Bu oyunda Riot mobil olmayan karakterlere çok fazla yetenek hasarı yüklemiş. Yani örnek vermek gerekirse Veigar mesela hiç kaçış yeteneği yok ama camış gibi vuruyor. Lux hiç kaçış yeteneği yok, camış gibi vuruyor. Öyle düşünün. Mobilitesi olan karakterler daha sürekli hasara sahip oyunda ama mobilitesi olmayan karakterler tek atıyor arkadaşlar. Dümdüz tek atıyor. Hocam ikisinde de flash yok diye bir bilgi geldi bana. Ne kadar doğru bilmem.
Bayağı bir doğru abi. Ignite de yok.
Değil mi? Bence de doğru bilgidir. Aha, Q içinden geçti. Aman. Lux'cığım. Lux'cığım.
İyi.
Lux'cığım.
Başka bir support olsa ölmüştü. <laughs>
Lux gergin bir arkadaşa benziyor.
İyi, bana vururlarsa sen çalışırsın.
Zaferim var mı?
Bir saniye. Bir saniye.
Ya ben zafer aldım sandım. Ben pratik zeka girmişim arkadaşlar. Lux bayıldı. Asistimizi aldık buradan.
Bayıldı o da bayıldı o da bayıldı. Ha?
Bayıldı oğlum, bayıl. Bayılacak değil mi?
Ben aldım sandım.
Helal. Bravo. Şimdi arkadaşlar ben bu size burada çok yasaklı gizli Aphelios'un şakşuka kombolarını da göstereceğim. Gerçekten mükemmel kombolar yapacağız. Önce bir şundan da alalım biz. Kazma alalım bir tane. Arada bu sana vurmaya gelecek. Aynen öyle. Vayne'de şey var. Ben Vayne'in sağ kliklerine falan baktım. Abi Vayne oynuyorum ben. Hep vuracağım, saldıracağım.
Önde biri varsa vur.
Kendini Draven sanıyor şu an karşıdaki Vayne. Haberi yok. Bu Draven değil.
Abi şimdi bir senden komboya can görür Draven.
<laughs> Öğrenir, ben Draven değilmişim. Öyle tecrübe etmesin ya.
O sonra
Üzücü biraz. Keseriz üçünü de bu arada. Üçünü de keseriz.
iş işten geçer abi o zaman o. Kanka hedef ben miyim Tayfun?
Abi yakalanmasan keseceğiz biliyor musun?
Bana geldiler abi. Ben sana girerler.
Aynen. Sen de ben de geri yürüseydin YQ'sunu attıktan sonra dümdüz hepsini kayıtlardık. NT. NT sıkıntı yok. FF atmazlar diye böyle bahanemizi bulduk. Tapta bayıldı bizim çocuk. Set var karşıda, Vay var. Oğlum bunlar çok tehlikeli. İreli falan kafamızın üstüne atacak bu adam. Vay zaten bana kilitlenecek dümdüz. Vallahi arkadaşlar bakalım şunun bitmesi lazım.
Uçacak o sana.
Şu bitince zaten iş çok kolay. O eşyayı bir şekilde artık para bulup lane'den bunları kesip almamız gerekiyor. Ve kırmızı beyazla bunlar yok olmaz. Kırmızı beyazı fight'ta kullanacağız. Bize şu an pompalı ile kalibrum lazım. Bunları yakacağız abi. Büyüyü nasıl kaçırdım ya?
Hızladım. Ben aldım.
Nasıl aldın oğlum? Sen iyice Ere'ye benzemeye başladın.
<chuckles> Abi kule bitti.
Ay arkadaş ya. Oğlum kule yiyor bu karakter. Bundan kaç defa bahsedeceğiz? Kule yiyici.
Abi çok saçma. Kankalar.
Arda ölmesin dedik. Benim hasara bak hocam.
Arda ölmesin dedik abi. Adamlar öldü.
Hocam adam öldün. Yok yok öldün öldün. Ne yaptım orada misclick atmamak için? Sadece şampiyonları refleye bastım. Kuleye vurmadan adama vurdum. Vayne de bayılacak. Burada kalması. Aha.
Abi nasıl?
Abi adam geldi. Vay geldi. Vay'ı beklemiyorduk. Vay biraz sürpriz oldu. Bunu da Vayne'e bırakacak. Kendi bayağı kastı. Bırakma lan Vayne'e.
Ya.
Bıraktı ya. Abi karşı jungle'a bak. Karşı jungle ne güzel killleri bırakıyor ya. Al kardeşim sen ye. Al kardeşim ben bota geldim.
Aranan jungle.
Vallahi ya milletin hayalindeki jungle karşıya gelmiş. Bu Vay bu arada zırt deşme. Gidiyor ve bana fokus atacak. Sıkıntı. Yani Fiddle inşallah şu an gank atmayışının karşılığını ileride fazlasıyla alır.
Ay Doge bak. Ultim var.
Ay!
Tak otur bir abicim be. Ya git artık kanka, git lan.
Ya gitmesin abi artık, gelsin. İstediği kadar gelsin. Lan!
Aa, tamam boş ver.
Sana ulti basacaktım. Oto attım adama.
<laughs>
<laughs> Nasıl oluyor bu?
Eray'dan bir şeyler geçmiş Arda yani. Yapacak bir şey yok. Eray'dan bir şeyler geçmiş.
Ama bence
Şimdi ben de aha hocam. Hocam iki eşya birden. Ninja tabi de evet. Doğru almışım. Ben bir şey yaptım da.
tamam, koşturucu alayım.
Ne alacaksın? Şuraya mı?
Koşturucu.
Koşarız. Koşarız Arda'm. Sıkıntı yok. Yok biz yendik bunları ya. Bunları bir düşündüm. Şu an hemen takaslayayım mı diye düşündüm de.
Bayağı yani.
Yendik abi. Yendik yani.
Basayım mı direkt şuraya?
Yine gidişimiz. Aha bizim jungle da gank atıyormuş.
Bir de adamların da bir abi. Evet.
Ulaşmaya çalışıyorum.
Ay helal. Ultim var.
Pıt. Abi. Ekrana bir çıkaracağım vallahi sol kroşeyi.
Abi bizi yılanlayacağım onu.
Abi nasıl ya? O adam ölmeliydi abi.
Adam base'e gitti herhalde.
Koşarak mı gidiyor Beyzuş'a? <laughs> Kaç oğlum kaç, fena geliyorlar. Hızlıca bu kuleyi alalım artık. Arda da yokken 600 gold para arkadaşlar. Az para mı? Değil abi. Alev yok. Dağ da yok. O zaman Hextech ruhu istiyoruz. Bulut da olur. Vay burada. Vay bayıldı.
Saldırdı sandım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Beni kovalıyor da.
Abi stun yedim. Abi ben neyi stun yedim? Siz ne yaptınız?
Abi ben Vay'ı ölüyordum. Pazara yolladım <laughs> çocuğu.
<laughs> İyi, garip, garip oyunlar. Garip şeyler oluyor şu anda.
Hamsi.
Bayıldı ya.
Ah Trabzonspor.
Hadi lan. Aldı vallahi aldı, yanında götürdü.
<laughs>
Helal olsun.
Of.
Abi oyun niye komik? Oyun çok komik şu an arkadaşlar bu arada.
Güzel oyun.
Ben mid'e geçeceğim. Sen de mid'e gel. Şimdi mid'e geçmemizin sebebi botu kestik artık. Kulelerini aldık. Sürekli Vi gelecek. Ben 3v2 oynamak istemiyorum. Ve 3v2 beni keserler şu an. Mid'e geleceğim.
O yüzden
Veigar'ı tekleyeceğim. Veigar ne oluyor lan diyecek arkadaşlar.
burada bekleyip yer mi abi bunu?
Geldi ki.
Gelsin.
Ama ben ne adam.
Gelsin abi.
Lan kill nasıl hamsilerde kaldı?
Hamsi yedi abi.
Arkadaş o kadar vurduk, o kadar oynadık. Asist aldık lan sadece. Şimdi hızlıca arkadaşlar bir barikat daha düşürelim. Ben Lux'ı keseyim mi size?
Kes abi.
Bir adım daha atıp yeseydim neyse böyle al. Aa! Evet ultim abone olmayanların kafasına doğru yola çıkmış vaziyette şu an.
Orası.
Hemen ulti size gelmeden abone olmanız lazım. Yoksa size gelir.
Vayne bayıldı hocam.
Bu karaktere düşük win rate demeyin ya.
Gel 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 abi.
Demeyin abi.
Q attı.
Bu karakter başka ya.
Ah var.
Bunu bilmeyen almasın abi. Lan bu kim?
Umarım atlar.
Olmaz oğlum, yemez yemez.
Artık korkuyor korkuyor. Birkaç kere aklını aldık ya. Tamam tamam.
Estetik takılıyorum artık. Normal killer beni sarmıyor. Normal kill istemiyorum dostum. Ben gelmiyorum oraya. Siz zaten götürdünüz. Ben kule yiyeceğim arkadaşlar. Kuleleri yerim. Evet, kuleyi yedim. Şimdi kritik ihtimalini alıp Dominik'e gideceğiz arkadaşlar. Dominik'ten sonra Ebedi'ye gideceğiz. Son eşyada Runaan'a gideceğiz. Runaan'ı bu kadar geciktirmemin sebebi tamamen iyice tek atmak. Yoksa Runaan'ı daha erken alabilirim. Hasara birazcık ağırlık verelim, yoğunlaşalım isterim. Şimdi çok tehlikeli bir Aphelios geliyor Vayne. Daha bir eşyan yok.
Yarım yiyecek.
Yani yoldan geçerken elim kayar, bayılırsın. Öyle bir durumdayım.
Bu da iyice kafayı yedi abi. Bu.
Ya Hamsi, Hamsi bırak killleri de ben alayım. İyiymiş, iyiymiş maşallah, maşallah. Ben beğendim hasarımı. Öğrenmiş olduk.
Abi sette tanışsın mı bir Aphelios'la?
Tanışmasın şu an. O birazcık güçlü gibi geliyor bana. O sonra tanışır yeri geldi mi. Arda bu güçlü.
<laughs> Ay dojlara bak.
Ultin yok.
Kaç abi?
Keser miyiz? Ama ultisi var mı bunun?
Yok galiba da. <laughs> Abi şimdi Arda şey info olmuş.
Sakin. Gittik bir tane pıt. Aman vermiyor. Şimdi şuradan var mı bir geldi? Vay kesin buna biner redine gelir. Vay'ı burada bir bayıltırız.
<chuckles> Gel kanka bir şey göster.
Gel gel. Gel kanka. Gel gel. Hoş geldin. Bir daha öyle çalılara girilmez. Arda bayıldı. Olsun. Ben 300 gold'umdayım.
Smite'la aldı adam. Red aldı.
<laughs> Şu an red varmış bizim burada. Allah.
<chuckles> Yine de öldü.
Tekledim.
Yine de öldü.
Ama bak Lux mıydı? Lux, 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 çok kızdım şu anda. Lux oğlum bittin sen. Bittin, bekle geliyorum, bekle. Bekle geliyorum. Bekle şimdi sen hayatının tekini daha yememişsin. Daha yememişsin o hayatının tekini. Az sonra ben atacağım sana o teki. Helal.
Hamsi ne?
Küt.
Ölüyordu.
Sett, oğlum Sett iyi durumda he. Vi da iyi durumda. Veigar zaten saçma çar. Bakalım bu oyun hala tehlikeli. Hala net kazandık diyemem ben bu oyuna. Diyeyim yani. Kırmızı beyaz gelecek. Kırmızı beyazdan hemen kurtulmam lazım abi. Ben pompalı istiyorum. Pompalı kalibrum oynayacağız bu oyun. Alt ormanı bize alıverelim. Fiddle sen çok zorlanma, boş ver. Biraz zorlanıyormuş da ormanı keserken öyle bir bilgi geldi. Biz ona yardımcı olalım. Ormanı dönerek o zaten rakibinkini alıyor. Anladınız mı? Biz de buradan götürelim. Biz de yolumuzu bulalım yani. Şu an çok güçlü bir Aphelios yola doğru çıktı. Tehlikeyi gördü. Ve Lux'a hayatının şakasını yapmaya hazırlanıyor şu anda. Evet. Bu arı ifadesi işte o çok büyük bir cevaptı o. O arı ifadesi çok şey anlattı.
Ultisi yok bunun.
Biliyor musunuz?
Vay atacak.
Of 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 oh man.
Ölmedi mi?
Ya hayır, çok vuruyorum. Ebedisiz halim çok vuruyor. Şu an ona mutluyum aslında. Fiddle adamın dibisin ya sen. Sen var ya tüm ormanını aldık. Hala bana red salıyorsun. Sen al yardım sana. Amacım yardım etmekti. Yanlış anlaşılma olmasın. Birader hep sen mi tek atacaksın?
Ben öl kanka. Sevmiyorum seni.
Ben de sevmiyorum Veigar'ı. Şimdi. Ha, bak. En sevmediğim şey nedir?
Geliyoruz dedim ya.
Lux.
Lux kombosu abi.
Lux'tır abi. Lux görmeyeyim seni burada. Lux seni burada görmeyeyim oğlum.
Buradan geçiş yokmuş kanka.
Lan yolu kapatmış belediye herhalde.
Ay.
Yani 1000 falan vurdum orada Lux'a. Sıfır şaka. Bu arkadaşa buradan belediye izin çıkartmadı. Oğlum ben belediyeyim. Sana izin çıkartmadım. Çıkartmadım. Geçemezsin. Git ya. Şimdi base atalım. Evet, bizim Fiddle FF başlatmış. Mantıklı yani.
Acaba ne oldu?
Çok gerideyiz. Bot lane'imiz de besliyor. Ben de olsam ben de FF verirdim zaten. Adam niye FF attı oğlum?
Eli çarptı <laughs> herhalde, başka ihtimal yok.
Herhalde yani rakibe mi FF diyecekti, yanlışlıkla FF başlattı. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Şimdi yine kırmızı beyaz geldi. Normalde çok severim ama bu oyunun ilacı değil kırmızı beyaz. Bu oyun uzaktan pompalı kalibrum oyunu. O yüzden şunu şöyle alayım mı? Aldım.
Vay gidiyordu.
3200. 200 gold lazım. Bunu verelim. Sete gel eşek mi, sete gel kesek mi demek istedi sence Arda? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yorumda yazsınlar abi.
Sizce ne demek istedi bu Irelia? Irelia diyorum, Fiddle. Sete gel eşek demek istedi bence. Sence?
Vallahi.
Ben kesek dedi. Kesek demiştir ya. Toksik birine benzemiyor. Bence kesek diyecekti, yanlışlıkla şey yapmış. Sonra Bron. Vayne geldi oraya da. Vayne bayılır ki.
Beyin gitti hocam.
Geldim.
Kafama dünya attın sen. Oğlum.
Abi bunlar barona falan başlıyor.
Karşı Veigar'da bir edepsizlik sezersin ya bazen böyle. Ondan sezdim.
Abi 3 saniyede bir skill atıyor bunlar. Ama yat kanka sen de. Bir saniye.
Uuu! Ölmüyorum lan. FF atmayın, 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 FF atmayın.
<chuckles>
Arkadaşlar, oyunun en düşük win rate'li ikinci karakteri olan Aphelios aslında tecrübesizlikten veya karakteri az oynamaktan bu kadar düşük bir win rate'e sahipmiş. Gördüğünüz gibi güçlü bir karakter. Yani karakterde bir sıkıntı yok. Bu Varus gibi değil. Varus'ta açık açık diyorduk hani kiti güçsüz, buff lazım falan filan ama Aphelios Aphelios baba. Yani oynayan yine oynar. Ne kadar vurduğumuza bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. 28 en çok biz durmuşuz. 20 dakikalık bir oyun. Güzeldi valla. Güzel oyundu. GGVP. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyelim. Videomuzu bitirelim.
People talking, let them hate. Brand new pop.